Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım kanalıma hoş geldiniz yorumcu Firuze ben sevgili güzel gönül dostlarım hayırlı bereketli bir akşam diliyorum Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Allahu Teala saç derlerinizden ayak tırnaklarınıza kadar selamete, feraha ve aydınlığa çıkartsın. Dilerim her şey kalbinizce olsun. Zorlu sınavlarda Yüce Rabbim yollarımızı aydınlatsın ve yollarımızı kolaylaştırsın diyorum. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjileri niyet alaraktan da fincanımı kapattım. Tabii ki kolektifin en yüksek hayrına olsun. Kendinize uyanları alın, size uymayanları da rica ediyorum evrene gönderin. Fallarımız bireysel değil, tabii ki herkese uymayabilir ama birer mesaj alabilirsiniz diyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım sizlere ayrıca çok da teşekkür etmek istiyorum. Bana duyduğunuz güvenden ve ilgiden dolayı, bana ayırdığınız zamandan da dolayı. İnşallah burada sizlerle beraber belli bir noktaya kadar geleceğiz Allah'ın izniyle yaradan izin verir bizler de her daim burada oluruz değil mi? Video izledikten sonra rica ediyorum kanalımıza abone olmak ve burada alma verme dengesini sağlamak benim için çok önemli. Tüm bildiri seslerini rica ediyorum açın ki tüm yüklenen videolardan haberdar olun. Birkaç gündür internetle sınanıyorum ve videolar geç yükleniyor maalesef benimle ilgili bir durum değil. İnternetin internetin altyapısıyla alakalı olduğunu da ayrıca söyleyebilirim. Şimdi bakalım gönderin bana güzel niyetlerinizi ve dileklerinizi. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum sevgili fan sahibi arkadaşım. Aslında hayatında bir imkansızlık var ve o imkansızlık, bak onunla ilgili bir mucize yaşayacaksın. İmkansız gibi gördüğün imkansızlıkla sınandığın bir konuyla ilgili bir mucize yaşayacak olduğunu müjdeleyebilirim sana çok güzel bir yıldızın çıkmış. Yıldızın yükselecek, yıldızın parlayacak hatta. Ve bu imkansıza inan. Çünkü bu mucizevi bir şekilde çözülecek. Ve mucizevi bir şekilde ödüllendirileceksin. İmkansız gibi gördüğün her neyse artık. Evet, telvelerde güneş sembolü yansımış. Yani güneş yansımış. Şimdi tabii ki yorumcudan yorumcuya değişebilir. Ben güneş gördüğüm zaman, güneşli günler inşallah tez vakitte kavuşuruz değil mi? Burada güneş sembolü telvede yansıdığındaki anlamını şu şekilde yorumlamak istiyorum. Duru görü enerjimle. Uzun zamandır böyle dualarında yer verdiğin ve çok istediğin Burada hacet ettiğin bir konuyla ilgili göz aydınlığı alacaksın. Yani burada o dualarına yer verdiğin, dua ettiğin, çok istediğin, uzun zamandır beklediğin bir şey. Bu yaklaşık 12 gün, 12 hafta, 12 ay da olabilir. Veya da 2012'den beri de olabilir. Bakın çok istediğin bir şey ama Falın başında da demiştim ya aslında imkansız gibi gördüğüm bir şey de olabilir. Belki anne olabilirsin, belki baba olabilirsin, belki evlenebilirsin, belki de bir iş sahibi, bir araba sahibi, belki bir ev sahibi. Bilemiyorum ama bir konuyla ilgili büyük bir göz aydınlığı yaşayacaksın. Çünkü güç, başarı enerjisidir güneş. Şu an bulunduğun yer karanlık, Bulunduğun yerde buhram enerjisi de var, haklısın. Şimdi bu kadar konuda, bu kadar sıkıntıda, bu kadar olayda ben nasıl ferahlayacağım çok haklısın. Ama e, sen bittim dersin ben hep diyorum Rabbim yettim der. Hızır Aleyhisselam Efendimiz de bu zorlu günlerde yoldaşımız olsun inşallah. Ama dediğim gibi güç, başarı enerjisi telvelere çok net yansımış büyük ihtimal döktüğüm kurşunlardan çok güzel de mesajlar alıyorum. Devamlı e, niyet alarak dinleyin rica ediyorum. Gerçekten kolektife niyet aldık ama e, birçok kişi çok güzel mesajlarla geri dönüş sağladı. Evet, e, şu an bulunduğun yer karanlık ve aydınlanarak ilerleyeceksin bak karanlık, sıkıntılı dardasın, maddi manevi yönde sevdiklerinle, torununla evladınla, belki kardeşinle belki iş yerinle ama bir darlık, bir karanlık enerjin var elbette ki burada Şanlıurfa'nın şeysi Giresun'un G'si İzmir'in İ'si, Trabzon'un T'si bak Edirne'nin E'si bunlar da net yansımış adında ve soy isminde olabilir ama şu yılana dikkat et Ay inanmıyorum bak nasıl kıvrılmış görüyor musunuz? Bunu da ben oluşturmadım. Bir tane bilmiş var. Furize sürekli yılandan, nazardan bahsediyorsun. Zaten nazar deveyi kazanan insanı mezara götürüyor. Nazar var ki falda çıkıyor ki tedbir alın diye ben de söylüyorum. Ya aslında çok şeye teşvik ediyorum büyük ihtimal. E, dün bir danışanım instagramdan yazdı. Ya Furize abla işte ben e, Türkiye'de değilim ama filanca bir şehirdeyim. Beni dualara teşvik ettin diyor. Nazar var dedin diyor. Bence bu bir sebep diyor. Ve her gün diyor okuyorum ve diyor iliklerime kemiklerime kadar işlediğini esnemekten gözlerim yaşartacak kadar diyor hissediyorum ve diyor çok hayra vesile oluyorsun. Bak aslında biz bilmeden vesile olduğumuz durum da varmış. Şimdi burada bir yalan çıktı. Ben bu yılana karşı tedbirli olmanı isteyeceğim sevgili arkadaşım. Yılanı görüyor musun? Hanenin dışında Bak baş kaldırmaya yönelmiş Ama kobra yılanı gibi sanki O kadar e, enteresan ki Bir de yılanda tılsım var Şöyle gösterirsem Yılanda tılsımlar da var Bak e, burada bu yılanda M harfi Şimdi bilirsiniz siz kim yılan değil Değil mi? bunu Ben size isim vereceğim P harfi var bunda M harfi var Ayrıca bunda L harfi var. Bakın çok net yansımış. Yılan. Resmen yılan. Yılanın bir de yavrusu var. Bak. Yavrusu da var. Yani baş nereye giderse ayak da oraya gidermiş. Anladınız ya siz. Bir de bunun yavrusu var. Ama bu yılan baş kaldırmış. Haneye girdi girecek. O kadar da dolmuş ki şişmiş. Kobra yılanı gibi. Evet şimdi biz bu e, yılanı zaten siz başa çıkacaksınız. Bu yılan sizden de güçlü değil. Siz kimleri alt ettirmediniz ki? Bu sadece sizin için bir çerez değil mi? Gözümüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmuyoruz. Sonuçta bizler tedbirimizi alıyoruz. Okumalarımızı yapıyoruz. Hasbinallahu veli mevlekil diyoruz ya. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ama bu yılan sizi korkutmasın. Korkut, korkut. <laughs> Türkçe gidiyor bende. Neyse işte şurada bir şey var inanç var şimdi burada dediğim gibi aydınlanarak ilerleyeceksin mükemmel bir fırsat sunulacak yuvanın içerisinde böyle yuva dediğimiz evimiz yuvanın içerisinde tabii ki biraz böyle sıkıntımız mevcut uyku problemimiz mevcut düşüncelerimiz çok yoğun bu dönem o kadar çok şey düşünüyorsun ki hesaplarda yapıyorsun planlarda yapıyorsun ama bir de kendinle ilgili özel bir düşüncen daha var. Bunu da gerçekleştireceksin. Bu konuyla ilgili yolun açılmış. Burada yuva ile ilgili hayat bulunacak. Bu yuvada sıkıntı varsa, bu yuvada eşler arası, aile büyüklerinizle ilgili, kardeşlerinizle ilgili çatıştığınız, anlaşamadığınız, paylaşamadığınız, uzlaşamadığınız her ne var ise, yine diyorum hayat bulacak. Allah'ın izniyle inşallah. Fala ne sorduysan ama, fala ne sorduysan, bugünkü fal benim olsun. Ama şunu merak ediyorum, her ne dediysen, onunla ilgili uyarlıya uyarlıya al sevgili arkadaşım. Hayatın içerisinde e, sürekli gücünü bastırdığını görüyorum. Sürekli gücünü bastırdığını görüyorum. Bu hayatın içerisinde sürekli bastıra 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 artık bir ağırlaşma enerjisi görüyorum. Çok ağır omuzların ve omuzlarından yukarı ensene doğru ağırlaştığını görüyorum. Niye? Bastırmışsın sürekli. Ve kendini bastırmışsın. Sadece bastırdığın için, kendini olmazlara inandırdığın için, devamlı Böyle hep yenilgi, başarısızlık, sürekli işinle, aşkınla neyle sınandıysan hep bastırmışsın. Yani bir daha sevmem, bir daha başlayamam, bir daha yapamam dediğin her ne var ise bir değişim enerjisi geliyor. Ay inşallah hepiniz mutlu olun çok istiyorum arkadaşlar. O kadar mutlu olun ki sizin mutluluğunuz benim mutluluğum. Ben gerçekten sizlere çok dua ediyorum. İnşallah Şaban ayımız mübarek olsun. Bol bol dua edelim. Bir de sevinçli gözleşim var. Hadi hayırlısı. Evet o bastırdığınla ilgili. Şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet şimdi her ikisini de destekleyelim. Evet hayatın içerisinde dedim ya gücünü bastırmışsın, düşüncelerini bastırmışsın, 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 kendini hasta etmişsin. Ama bir ayağa kalkacaksın. Ama konuşamadığın için de bu seni tüketiyor. Artık konuşmaya da başlayacaksın. Hayır diyeceksin. Artık hayır da demeye başlayacaksın. Ee, güneşin yansıması zaten bize birçok şey anlatıyor falla ilgili. Verimliliktir, bolluk bereket enerjisidir. Hayırlı bir iş kapısıdır. Hayırlı bir görüşmedir, hayırlı bir dostluk, hayırlı bir arkadaş, hayırlı bir haber. Her şeyin hayırlısıdır. Güneş sıcacıktır böyle. Bilirsiniz yakar böyle kavurur. Ve e, bolluk çok yakında diyor. Ektiğin bütün tohumlar hayat bulacak diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet yani bunların hepsi çok yakın enerji. Maddi anlamda rahatlama ve bir de iş anlaşması yaparak böyle hayırlısıyla bir kutlama yapacaksın halen de. İş anlaşman da var. Ve artık önünü görmeye başlayacaksın. Daha önce önünü göremiyordun. Plan yaparken, bir şey almak isterken, yatırım yapmak isterken veya da her ne yapmak isterken önünü göremiyordun. Bu iş anlaşmasından sonra önünü görüyorsun. Bu değişimden sonra yine önünü görüyorsun. Aslında sana bir rahatlama gelecek. Böyle bir rahatlama enerjisi gelecek. Bu bolluk, bu bereket çok yakında. Çünkü sen çok güzel Ektiğin tohumların hayat bulmuş hali. Bunları gördükçe keyifleneceksin inşallah. Evet e, burada bir iş anlaşması dedik. Bu iş anlaşması da senin hayrına olacak. Ve hedef ve başarı istiyorsun. Güç istiyorsun. Zaten maddi yönde gücüm yerinde olursa diyorsun her şey yoluna girer. Ki bununla da ilgili çalışmalar yaptığını görüyorum. Aslında kendini başarıya hazırlayacağım bir süreç. Başarıya hazırlayacaksın, kendini ispatlayacaksın. Hani bunu pasif ya, bundan e, bu beceremez, bundan bir şey olamaz. Bu eline elini aldığı her işi yarıda bırakır, bu batırır. Daha önce demek gibi çok şeyler yaşanmış ki bu hane içerisinde. Ama artık kendini gösterme zamanı yaklaşmış. Önünü görüyorsun sevgili fal sahibi arkadaşımız. Ve burada atacağın adımlarda artık duygusal değil daha mantıksal hareket yapacaksın. Çünkü sen mantığınla duygusal hareket ettiğinde gözleşi huzursuzluğun eksik olmadığını da görüyorum. Evet bir planınız daha var. Bir plan daha var. Falı kime niyet alıp dinlediyseniz kendiniz içinse ya da bir başkası içinse. Bakın bir planınız daha var ve bunu da zaman ayırmalısınız. Çok erteliyorsunuz ertelediğiniz o plan için biraz zaman ayırın lütfen ve biraz gizemli kalın. Ne diyor Hazreti Mevlana Efendimiz? Gizli ekilen tohum hayırlı sonuç verir. Burada anahtar sahibi olana kadar, iş sahibi olana kadar, ev alana kadar ya da her ne yapana kadar o muradına da yerine geldiğinde istediğin o hazmı doyum alana kadar kimseye bir şey anlatma. Bu planından da lütfen bahsetme. Ve buna da zaman ayırırsan çalışmaya devam edersen üzerinde durursan bununla ilgili fayda göreceksin sevgili arkadaşım fayda göreceksin tabii ki biraz bunalabilirsin biraz sıkılabilirsin ama sebat et rahat ol ya rahat ol lütfen rahat ol sakin ol yani bugün biz yaşıyorsak hala nefes alabiliyorsak yani burada rahat ol allah Teala kulunu rızıksız bırakmaz hepimizin rızkına kefil Allah değil mi? Rahat olur lütfen. Evet, bu planın üzerinde dur ama kendin burada mantık ve sakin. Çünkü burada dediğimiz gibi sebat et, bekle ve olacakları da zaten göreceksin. Burada çok aceleye gerek yok. Bu senin için çok önemli bir plan. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum. Buna zaman ayırırsan üstesinden de geleceksin ve senden de birçok kişi faydalanacak Allah'ın izniyle. Evet, şimdi burada tamamen yoğunlaştığımda isteklerinin bak isteklerinin arasında duran tek şey var. Bu sebahat et dedim ama isteklerinin arasında duran tek şey senin korkuların. Kendinle yüzleşmen gerekiyor. Kendini ne iyi hissettirecek? Sana ne iyi gelecek? Lütfen bunlarla da ilgili kendini iyi hissettireceklerle de ilgili bir çalışma yap. Mesela bana dua tesbih çok iyi geliyor. Misal örnek vereceğim. Sana ne iyi geliyor? Kendini yani kendini öne nasıl çıkartabilirsin? Sana ne iyi geliyorsa onunla ilgili bir çalışma yapmanı önereceğim. Çünkü burada çok güzel bir bak görüyor musun? Halka oluşmuş. Çok güzel bir halka oluşmuş. Ay gökülüyor maşallah. Üç tane göz aydınlığımız var. Hadi hayırlısı. Evet şimdi burada duran tek şey diyoruz korkuların yüzleşmen gerekiyor isteklerin arasında korkularında lütfen yüzleş. Seni korkutan enerji seni geri çeken enerji neyse de ona derdini ona hayır ben bundan çok rahatsızım demekten korkma söyle. Yani seni kim geriye çekiyorsa ya yapma. Beni rahat bırak. Ben de akıllıyım. Ben de mantıklıyım. Düşeceksem düşeyim, kalkacaksam kalkayım. Zararı da göreyim, ziyanı da göreyim. Yani kimse yoksa bunu yapan çevrende büyük ihtimal iç sesin. Bununla ilgili de ayrıca söyleyeyim. Evet, Artık diyorsun ki ben bir hedef belirledim, bu hedefimi peşinden gideceğim, isteklerin, arzuların peşinden gideceğim. Ama bazen korku enerjisi, kaygı enerjisi seni çok kilitliyor. Buna dikkat edersek çok güzel olur. Arzularında, hayalini de gerçekleştirecek kudret ve güç var. O manevi güç sende var. Bu dönem sır perdeleri açığa çıkıyor sevgili arkadaşım. Mesela senin kafanın ne kadar? kurcalıyor karıştırıyor neye takıntı yaptın neyin üzerinde iş sürüyorsun mesela e, burada belki arkandan çevrilen işler iş arkadaşın veya da seni e, güvendiğin bir kişi borca çekti ya da çok sevdiğin bir kişi arkandan bir iş çeviriyor ama kalbin bir türlü ısınmıyor ya bir şeyleri çok merak ediyorsun neyse çok dolandırmayalım neyi merak ediyorsan sır perdeleri açığa çıkacak ya bu bana yalan söylüyor ama dur bakalım ben bir yakalayacağım deyip beklediğin ya da bunda bir haller var deyip üzerinde durduğun bu durum açığa çıkacak. Gizli kapaklı olan her ne varsa bazı olaylar gündeme gelebilir ve e, bir de bunu gündeme getirirken havaya mensup, hava elementine mensup bir kişiden de akıl destek alacaksın. Ayrıca de e, sırtın yere gelmeyecek. Bu destek manevi bir destek. Bu destek tam böyle senin en çıkmazda olduğun, karar veremediğin, çözüme ulaşamadığın bir anda destek alacaksın. Ama hava elementine mensup. Ya terazi, ya ikizler, ya kova. Bu bir e, bayan. Adında R var ve S harfi var. Bu kişi de bir de sevgili arkadaşım C harfi var. Bundan bir destek alıyorsun. Evet kangren olmuş bir durum. Hane içerisinde bir şeyler kangren olmuş. Bak. Kan giren olmuş bir şey. Bayağıdır da canını sıkıyor. Kan giren olmuş bir konuyla ilgili. Sana acı veren bir şeylerle ilgili. Bunu sona erdireceksin. Artık benim dediklerim, benim kurallarım, benim isteklerim. Sana uymayan, ters gelen her durum neyse bunu artık geride bırakıyorsun. Sana uymayan, ters gelen her neyse geride bırakacaksın. Aslında çok güzel bir değişim enerjisi var. Yani hani bastırdın, bastırdın, sustun, sustun, sustun ya. Şimdi izler de sürdün, doneler de elinde. Artık böyle bir akıl da aldık. Çünkü akıl akıldan üstündür. Ve artık her şeyle yüzleştik. Ne yapacağız? Yeni bir şehir, yeni bir hayat, belki de yeni bir ortam. Sanki bir şeylerin yepyenisi hayatında olacak. Bunu yaptıktan sonra ama. Şimdi sır perdesi kalkıyor, arkandan vuran, yalan söyleyen ve size uyumayan ters giden durumları artık her neyse bunları çözüyorsun. Parayla ilgili sevgili arkadaşım, belki de eğitimle ilgili bir can sıkıntın var. Ve bununla ilgili bir şans, bir fırsat bekliyorsun. Ve bu şans, bu fırsat geliyor 21 Mart sonrası. O güzel kalbinden ne geçiriyorsan, eğitimse eğitim, eğitim paraysa para, ne diliyorsan bununla ilgili 21 Mart sonrası çok güzel yüksek bir enerji görüyorum. Eğer ex partnere niyet aldıysan, ex partnerle ilgili ne yapıyor ya bu hayırsız ne yapıyor artık o kadar da umursamıyorsun. Biraz beklerken soğumuş olduğun bir enerji bir kısmınızla tuttu. Şimdi bu ne yapıyor diyorsun ama bu kişinin enerjisi çok net yansıdı. E, bu nerede ya ne yapıyor diyorsun ama bu üzgün. Bak bu kişi üzgün çünkü ne yaptığının ne ettiğinin farkına vardığını görüyorum ve size çok yani ihanet etmiş. Sizi hiçbir zaman ikna edemeyeceğini düşünüyor. Bir ihanet söz konusu. Ama size de çok ihtiyacı var. İçinde yaşadığı iş hayatıyla ilgili anlaşma yaptığı, ortak olduğu veya da burada ona iyi gelip de peşine heves uğruna gittiği durum her neyse büyük bir darbe almış. Yaşadığı bir sıkıntı var ve bu sıkıntılardan sebep de adım atma atmama arasında gitgelleri yaşıyor ve bunun açısında ciddi bir sıkıntı var biraz daha beklemeyi seçmiş ama çok istiyor ki arayayım çok istiyor ki konuşayım Onu seninle uzun uzun konuşmak seninle dertleşmek senden akıl almak fikir almak o kadar iyi geliyormuş ki ama şu an sessiz olduğu süreç sizi korkutmasın çünkü hiç keyifli değil üzgün olduğunu hissediyorum. Bunu da belli etmemeye çalışıyor. Ama mevcut enerjisinde ani kayıplar, beklenmedik darbeler, sebepler, bir anda çıkan kargaşa, hürgür ne varsa bu bir anda dibe dibe düşmüş ve şu an çırpınıyor. Şu an çırpınıyor. Ve burada kayıplar da verilmiş. Beklenmedik sebeplerden çıkan sorun size karşı yoğun bir mecburi enerji var bu kişide ve enerjisi Egosu da tutuyor bunu. Ama çok istiyor. Çok istiyor bu kişi sizinle görüşmek. Ex partner aklınızdaki kişi. Hani hiç iletişiminizin olmadığını hissediyorum. bu kişiyle aranızda 7 vadedir de sıkıntı varmış. Yani 7 gün, 7 hafta, 7 ay belki de. Ama bu kişi sıkıntıda. Sizin için bir de işaret kartı seçmek istiyorum. Ben hep nedense baştan seçiyorum ama yine birden üçe kadar tutun. İşaret kartları size neler fısıldayacak. Bakalım. Aa, ya yemin ediyorum. Ben ne dedim, yedi vaat edemedim mi? Evlilik, aha, evlilik. Bir elemanın bak bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte. Farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Bu birinci kart. Bu kadar mı güzel bir enerji olur? Hiç. Bakın böyle yaptığım bir kart. İkinci. Aa iki tane geldi. Dur bakalım. Şu iki olsun. Bu iki olsun. İletişim. 16 rakamı çıkmış sevgili arkadaşım. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Ama boğaz çakranı güçlendir. Ben az önce ne dedim? Çok bastırmıştın, bastırmıştın, bastırmıştın. Artık hayır demen gerekiyor. Bu kadar mı uyumlanır bir enerji? Artık boğaz çakranı geliştir diyor ve güçlendir diyor. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Yani mavi taşlı. Bu ikinci karttı. Peki üçüncü kart ne diyor? Kutlama zamanı. 26. Diyor ki hayatı kutla. Az önce ne dedim? Hala nefes alıyorsak bir şansımız daha var. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti, Değil, neşeyle dolma vakti diyor. Ben bu kadar inan enerji uyumlanacağını hiç hissetmemiştim ve kartlar benim kahve falımla bütünleşti. Aldım ve kabul ettim. Rica ediyorum yorumlarda bunu mühürleyin ve siz de seçtiğiniz rakamları oraya şifreleyin inşallah. Bu kadar mı güzel olur. Ay bir de dört çekmek istiyorum ya. Serbest bırak. Ben dört çekmek istedim. Seni yüzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Ben kabul ettim. Ben kabul ettim ve sizi çok öpüyorum. Allah emanet olun. Ayağınız taşa değmesin. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde çok keyifli oluyor arkadaşlar. Her şey sizlere birer mesajdır ve her şey kalbinizin istediği şekilde olsun. Ekonomi olarak zor bir süreçteyiz. Türkiye olarak Allah'ım diyorum savaşta olan, zorda olan, darda olan tüm güzel kardeşlerimin yar ve yardımcısı olsun. Fetih aşkına diyorum. İnşirah aşkına diyorum inşallah. Fetih suresinin birinci ayetini çok okuyun arkadaşlar. Dün sormuşsunuz. Fetih suresi birinci ayeti. 70 defa. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.